Öncelikle kendi gelişimimden bahsedeyim. Kendimi keşfettim öncelikle bu takımda. Hangi alanlarda uzmanlaşabileceğimi öğrendim.
Amerika'da takımımı, okulumu ve ülkemi temsil etmek gerçekten gurur verici bir şeydi. Bunun yanında döndüğümüz iki ödülle birlikte gerçekten e, neler başarabileceğimizi görmüş olduk takımca. Böylelikle hem okulumuzu hem de ülkemizi gerçekten güzel bir şekilde temsil etmiş olduk.
F R C yarışması şu şekilde, dünyadaki en büyük robot yarışması olarak geçiyor. Türkiye'de bu dünyada ikinci sırada yer alıyor. Robot takımımızla birlikte Nisan'ın sonunda bir şampiyonaya kadar katılma sürecimiz oldu bu sene. Başlangıçta İstanbul'da Marmara Regional'da yarıştık. Orada Imager Award kazandık. Sonrasında San Francisco'ya East Bay Regional'a gittik. Orada Rookie All Star ödülümüzü kazanarak şampiyonaya katılma hakkı kazandık. Şampiyonada tekrardan Rookie Inspiration ödülümüzü kazanarak ülkemize ve okulumuza çok büyük değerler kattık.